Ben Mehmet Koyuncu, Avrupa'dan haberlerle karşınızdayım. Türkiye'de on Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde merkezi altı nokta bir büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu sarsıntı İzmir ve İstanbul gibi büyük şehirlerden de hissedildi. Deprem sonucunda bir kişi hayatını kaybetti, yirmi dokuz kişi ise hafif şekilde yaralandı. Bölgede on altı bina yıkılırken yıkılan yapıların çoğunun kullanılmayan metruk binalar olduğu, iki caminin de minaresinin yıkıldığı tespit edildi. Yetkililer artçı sarsıntılara karşı vatandaşı uyardı. Dünyanın en büyük depremlerinden biri sekiz nokta sekiz depremi yakın zamanda Rusya'da meydana geldi. Ancak hiçbir can kaybı olmadı ve hatta hiçbir binada herhangi bir yıkılma söz konusu olmadı. Dünyanın birçok bölgesini etkiledi. Yine de hiçbir can kaybı yaşanmadı. Ancak Türkiye gibi deprem kuşağında olan bir ülkede çok küçük bir sarsıntıda bile ne yazık ki can kayıpları oluyor, yıkımlar söz konusu oluyor. Bu da aslında tedbirin, tedbirli olmanın ne kadar önemli olduğunu bize bir kere daha gösteriyor. Ancak ne yazık ki ülkeyi yönetenler tedbir almaktan ziyade siyasi savaşları, siyasi çıkarları uğruna halkı bu şekilde ölüme terk edebiliyorlar. Dilerim son olur, bir ders olur ancak pek de mümkün görünmüyor. Merz'den otokratik sinyaller. C D U ve C S U Merkel'den sonra güçlü bir lider isteğiyle Friedrich Merz'i seçmişti. Ancak şimdi onun tek başına karar almasına tepki göstererek karar alma süreçlerinde daha fazla söz hakkı talep ediyorlar. Merz'in ani ve istişaresiz kararları parti içinde huzursuzluk yaratıyor. Merz'in Orta Doğu'ya yönelik silah sevkiyatı gibi önemli hamleleri parti içi istişare olmaksızın sürpriz şekilde duyurması tepki çekiyor. Şansölye Friedrich Merz, Gazze şeridinde kullanılabilecek silahların İsrail'e ihracatının şimdilik durdurulduğunu açıkladı ve eleştirilere rağmen kararını savundu. Merz kararın kendi sorumluluğu olduğunun altını çizdi ve Almanya-İsrail ilişkilerinin temelde hala sağlam kaldığını vurguladı. Almanya'nın ani bir şekilde İsrail'e karşı bu silah politikası aslında dünya genelinde oluşan kamuoyunun bir sonucu. Birleşmiş Milletler'in birçok üyesi artık Filistin'e yapılan zulme tepkisiz kalamayacak hale geldi. Çünkü toplumsal baskı iktidarları bu kararları alma konusunda, İsrail'i yalnız bırakma konusunda ciddi bir baskı altına alıyor. Keşke bu iş çok daha önceden çözülseydi. Keşke İsrail'e karşı bu gösterilen hassasiyet insanlığa karşı gösterilseydi. Almanya geçmişte yaptığı hataların bedeli olarak İsrail'in yaptığı bütün hatalara, bütün insanlık dışı durumlara göz yummayı bir alışkanlık haline getirdi ve ne acı ki dünyanın geri kalanı da bu büyük devletlerin peşi sıra gitmeyi bir marifet sayıyor. Dilerim bir gün bu yanlıştan dönerler.
Ukrayna'nın güneyinde Odessa kıyılarında yasaklı sularda yüzmeye çalışan bir erkek bir deniz mayınının patlaması sonucu hayatını kaybetti. Bir başka bölgede de bir erkek ve bir kadın Zatoka yakınlarında bir başka mayının patlaması sonucunda hayatını kaybetti. Savaşın etkisiyle mayınlarla dolu hale gelen Karadeniz sahillerinde yasaklı alanlarda yüzen üç kişi deniz mayınlarının patlaması sonucu öldü. Biliyorsunuz yakın zamanda bu konuda ciddi çalışmalar da yapıldı. Karadeniz'de artık ticaret gemileri bile güvende değil. Çünkü Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle Karadeniz'e bırakılan mayınlar bağlandıkları yerlerden koptu ve Karadeniz'in dalgalı suları arasına karışmaya başladı. Bu da ticaret gemilerini, seyahat gemilerini ciddi anlamda tehlikeye sokan bir durum. Savaşlar sadece savaşanları değil, yakın bölgesindeki herkesi de ciddi şekilde etkiliyor. Keşke insanlık bu savaşlardan ders alsa, ancak insanlık kendi güçlerinin iktidarlar üzerindeki etkilerinin ne yazık ki hala farkında değil. Fransa'da Fransızlar Fransız devrimini yaparken bu güçlerinin farkındalardı. Zaten Fransa'yı da Fransa yapan bu güçleri olsa gerek. Fransa'da bir kuruşluk, beş kuruşluk, beş sentlik, on sentlik zamlar bile ne kadar ciddi protestolarla sonuçlanıyor. Bunu zaten medyadan görüyoruz. Ancak ne yazık ki dünyanın geri kalanı buradan bir ders çıkartmış değil. Hollanda'da Filistin yanlısı aktivistler İsrail'in askeri istihbaratının Filistinlilere ait verileri depoladığı iddiasıyla Microsoft'un veri merkezini işgal etti. İddialar Hollanda parlamentosunda tartışıldı. Microsoft ve İsrail ise işbirliğinin yasal olduğunu savundu. Yine aslında toplumların, kitlelerin, kurumlar ve şirketler üzerinde ne kadar büyük bir güce sahip olduğunu, ne kadar büyük bir etki alanına, etkileme gücüne sahip olduğunu buradan da görebiliyoruz. Keşke ama keşke daha güçlü olabilsek, daha birlik olabilsek, ancak maalesef toplumda bana dokunmayan yılan bin yaşasın durumu hangi ülke, hangi millet olursa olsun fark etmeksizin maalesef yaşanıyor. Audi, Siemens ve Bosch yapay zekada dünya liderliğini hedefliyor. Üretim ve otomasyonda yapay zeka çözümleri geliştiriyor. Yetenekli personellerini Avrupa'da tutmaya çalışıyor. Aşırı bürokratik düzenlemelerin inovasyonu yavaşlatmaması gerektiğini vurguluyor. Bosch yapay zeka alanında Avrupa'nın en fazla patent başvurusuna sahip firmalarından biri. Şirket iki bin yirmi yedi sonuna kadar bu alanda iki buçuk milyar euro yatırım yapmayı hedefliyor. Amerika yapay zeka konusunda ilk taşı atandı. Arkasından Çin geldi ve dünyanın geri kalanı bu serüvenin peşinde koşmaya başladı. Ancak ne yazık ki bizim Türkiye'miz gibi ülkeler bu konuda hala kendi adımlarını yeterli ölçüde atabilmiş değil. Bazı altyapılar üzerine üst yapılar inşa etmeye çalışılıyor. Ancak bu kadar beyin göçü veren bir ülke nasıl dünyayla yarışabilir diye sormak lazım. O yüzden siyasi ikballer uğruna memleketi tarumar etmek yerine siyasi menfaatleri bir kenara bırakıp toplumsal menfaatleri ön plana çıkartmak lazım. Birkaç damat, birkaç tanıdık, birkaç akrabadan ziyade memleketin öz evlatlarına fırsat vermek lazım diye düşünüyorum. Temmuz iki bin yirmi beşte Almanya'da şirket iflasları geçen yıla göre yüzde on dokuz nokta iki oranında arttı. Yılın ilk yarısında on bir bin dokuz yüz şirket ve yaklaşık otuz yedi bin yedi yüz birey iflas başvurusu yaptı. Ekonomik durgunluk ve yüksek enerji maliyetleri artışın başlıca nedenleri. Bu Ekim iki bin yirmi dörtten bu yana en yüksek artış olarak kayıtlara geçti. Dünyanın her yerinde pandemiden sonra bir ekonomik kriz dalgası herkesi etkiledi. Bunun en temel sebeplerinden biri üretimin azalması, ancak para basımının, para dağıtımının artmasıydı. Bu da şirketlerin depolarındaki malların hızla erimesine, üretimin yavaşlamasına, ancak piyasada bir para bolluğuna neden oldu. Bu da dolayısıyla bir enflasyona neden oldu. Ancak her ülke bunu farklı yol ve yöntemlerle aşmaya gayret etti. Ancak yine de sancıları devam ediyor. Fark ettiğim bir şey, Türkiye'den baktığım zaman bunlar Türkiye'ye kıyasla çok küçük rakamlar, ancak her ülkenin de kendi ölçeğinde büyük etkileri olduğunu söylemek mümkün. Almanya'da konut fiyatları yılın ikinci çeyreğinde çeyreklik yüzde bir nokta bir, yıllık yüzde dört nokta bir arttı. Artış metropollerde daha yüksek. Köln ve Frankfurt'ta yüzde beş nokta ikiye ulaştı. Talep özellikle şehir merkezleri ve enerji verimli konutlarda daha yoğun. Gelecek yılda yavaş ama kalıcı bir artış bekleniyor. İtalya'nın Calabrian bölgesinde botulizm kaynaklı gıda zehirlenmesinden iki kişi öldü, on dört kişi hastaneye kaldırıldı. Savcılık ihmalleri araştırmak üzere yiyecek satan işletmeci, üreticiler ve teşhisi koyan doktorlar dahil olmak üzere toplam dokuz kişi hakkında soruşturma başlattı. İtalya konserve ve yağlı sebzelerden, özellikle brokoli kaynaklı botulizm vakalarında Avrupa'da başı çekiyor. Bunun da en temel sebeplerinden birisi olarak taşıma zincirindeki, daha doğrusu soğuk zincirdeki aksaklıklar olduğu tahmin ediliyor. Yani taşıma sırasında yaşanan sıcaklığı dengeleyememe, koruyamama durumları da bunun sebeplerinden biri olabilir diye düşünülüyor. İngiltere yabancı uyruklu mahkumların otomatik olarak ceza aldıktan hemen sonra sınır dışı edilmesini hedefleyen yeni bir yasa tasarısı hakkında karar aşamasında. Hükümet cezaevlerindeki aşırı doluluk, maliyetler ve mahkum sayısını azaltmak için bu düzenlemeye ihtiyaç duyulduğunu açıkladı. Düzenlemeye göre sabit süreli hapis cezası alan yabancı mahkumlar hüküm kesinleşir kesinleşmez sınır dışı edilecek. Mevcut uygulama bu kişilerin cezasının yüzde ellisini tamamlamasını bekliyor. Cinayet, terör eylemleri ve belirsiz süreli ömür boyu hapis cezası gibi ciddi suçlardan hüküm giyenler bu düzenlemenin dışına tutulacak. Ayrıca milli güvenlik tehdidi oluşturan sanıklar da hala mahkumiyeti tamamlayana kadar İngiltere'de kalabilecek. Şu anda yabancı mahkumlar toplam hapishane nüfusunun yaklaşık yüzde on ikisini oluşturuyor ve her bir mahkumun yıllık maliyeti yaklaşık elli dört bin sterlin.
Bir araştırma enstitüsü emeklilik sistemindeki eşitsizliği azaltmak için memurların beş buçuk yıl daha geç emekli olmasını önerdi. Ancak sendikalar ve meslek örgütleri bu fikri absürt ve toplumsal gerçeklikle uyumsuz buldu. Pestel adlı araştırma enstitüsü memurların ortalama yaşam sürelerinin diğer meslek gruplarına göre daha uzun olduğunu belirterek daha uzun emekli maaşı aldıklarını savundu. Avustralya Başbakanı Anthony Albanese, Eylül ayında düzenlenecek Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin Devleti'ni resmen tanıyacaklarını açıkladı. Bu karar iki devletli çözümün desteklenmesi, Gazze'de ateşkes sağlanması ve rehine kriziyle mücadelede küresel baskıyı destekleme amacı taşıyor. Karar Fransa, Birleşmiş Krallık ve Kanada gibi ülkelerin benzer adımlarını takip ediyor ve Avustralya'nın bu yönlü destek vermesi bölgedeki diplomatik momentumu da daha da güçlendirdiğini gösteriyor. Zelenski, Trump ile Putin'in planlanan zirvesinin Rusya'nın A B D'yi aldatma girişimi olarak niteledi ve buna izin vermeyeceklerini söyledi. Avrupa liderleri de Ukrayna'sız bir barış kararı alınamayacağını vurguladı. Yıllardır süren bu savaşın da artık bir an önce bitmesi, Rusya'nın bu hırsından artık vazgeçmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tek milletin içine girdiği bu savaş açıkçası akıl dışı bir yere gidiyor. Faslı feminist ve L G B T plus aktivisti Betty Lacher, Rabat'ta giydiği bir tişört nedeniyle gözaltına alındı. Tişörtte Allah lezbiyendir yazısı yer alıyordu. Fas Ceza Kanunu'na göre dine hakaret ve kutsala saldırı suçlaması eğer kamuda ya da internet gibi ortamlarda yapılmışsa beş yıl hapis cezası ile cezalandırılıyor. Açıkçası bu tarz aktivistlerin bu tarz dikkat çekici eylemlerde bulunup insanların dini değerlerini aşağılamasını ben çok akıl dışı buluyorum. Bir şeylere inanıyor olabilirsiniz, bir şeylere tepki göstermek istiyor olabilirsiniz. Ancak bunu başkasının değerleri üzerinden yapmak çok akıl dışı, çok saçma, çok absürt bir durum olsa gerek. Almanya'da sürücü belgesi maliyeti iki bin beş yüz ila dört bin beş yüz euro arasında değişiyor. Fransa'da ise bu bunun yaklaşık yarısı kadar. Yüksek giderler ve ders ücretleri bu fiyatları arttırıyor. Bu da öğrencilerin baskı altına girmesini ve yüksek başarısızlık oranlarına yol açıyor. Fransa'daki düşük maliyetin sebebi ise online bir yol izlemeleri. Almanya'da da bu tartışılıyor. Acaba eğitimleri online versek bu maliyetleri düşürebilir miyiz diye düşünülüyor. Açıkçası araç biraz da yolda öğrenilen bir şey. Ben bu konuda daha esnek davranılmasını, önce stajyer ehliyeti verilmesini, daha sonra araç sürmeyi öğrenen kişinin gerçek bir ehliyet sınavına girmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Ben de ilk sınavıma girdiğim zaman ciddi bir stres altındaydım. Hayatımda ilk kez araba sürmüştüm. Ancak yıllar sonra baktığım zaman araba sürmenin hiç de zor olmadığını, bizi bu strese sokan şeyin o belgeye sahip olmak ve bu bedeli ödemek olduğunu fark ettim. Açıkçası bu konuda biraz daha hani antrenmandan sonra maça çıkmak daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Örnek veriyorum, on yedi yaşına giren gençlerin ehliyetsiz bir şekilde bir sene boyunca uygun şartlar altında araba sürmesi, ancak bir senenin sonunda araba sürdüğünü ispat ettikten sonra sınava girmesi belki daha sağlıklı olacaktır. Çünkü hepimiz biliyoruz ki arabayı ehliyet sürmüyor. Her ne kadar ehliyeti cebimize koymuş olsak da acemi her zaman acemidir. O yüzden o acemilik atıldıktan sonra belki sınava girmek daha sağlıklı olabilir. on dokuz yaşındaki bir genç Dorsten'da garajda kimyasal maddelerle uğraşırken yaşanan bir patlama sonucunda ağır şekilde yaralandı. Patlamanın ardından çevre güvenli şekilde kontrol altına alındı ve genç polis tarafından gözaltına alındı. Genç muhtemelen bir patlayıcı yapımıyla uğraşıyordu. İsrail'de rehinelerin ve kaybedilenlerin aileleri Gazze şehrine yönelik işgal planını durdurmak adına on yedi Ağustos'ta ülke genelinde greve çağrı yaptı. Hedef askeri operasyonun rehineleri ve askerleri tehlikeye atmasını önlemek ve diplomatik çözüm sağlamak. Sendikalar ihtiyaç göremediği için grevi desteklemezken halk ve özel sektör kısmen destek çağrısına dahil oldu. Özellikle yaşlıların hedef alındığı şok aramaları yöntemiyle yapılan dolandırıcılık operasyonları yeni bir boyut kazandı. Suçlular baba kızın kaza geçiriyor, koma halindeyim, para gönder tarzındaki dramatik senaryolarla yaşlıları hedef alarak duygusal bir baskı yaratarak büyük bir dolandırıcılık yapıyorlar. Yaşandığı günlerden bugün bir milyarlarca euroluk bir zarara neden olan bu dolandırıcılık yöntemiyle ilgili Avrupa'da ciddi bir problem hakim. Almanya'da bu yöntemle her yıl üç haneli milyonlarca euro düzenli maddi zarar oluşuyor. Açıkçası insanların duygularının ne şekilde sömürüldüğünün önemi yok. İnsanların bilinçlenmesi bu anlamda gerçekten çok zor. Özellikle vicdanını kaybetmiş dolandırıcılar ve hırsızlar insanların duygularını hedef alıp en hassas oldukları yerden vurmayı bir şekilde başarıyorlar. Dilerim bunlar son bulur. Dilerim dünya daha güzel bir yer haline gelir. Ancak yakın zamanda bu tarz temennilerin gerçekleşmesi pek de kolay görünmüyor. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.